Selamlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. AYT Tarih ilk 10 soru serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 3. denememize. Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Bu gelişmelerin yaşanmasında etkili olan uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? Yaptıkları fetihler sonunda Doğu ve Batı kültürlerini kaynaştırarak Helenistik medeniyetin temellerini atmışlardır. İskenderiye, Antakya, Bergama, Efes, Milet gibi şehirler canlı birer kültür ve ticaret merkezi olmuştur. Helenizm denilince aklımıza kim geliyor? Tabii ki Makedonya Kralı Büyük İskender geliyor sevgili arkadaşlarım. Roma İmparatorluğu ile ilgili bizim bilmemiz gereken 12 Levha Kanunları ve Milano Fermanı'dır. Pers İmparatorluğu egemenliğini, yani egemenliklerini geniş alana yayan uygarlıktır, imparatorluktur değerli arkadaşlarım. Pers İmparatorluğu merkezi otoriteyi güçlendirmek için çalışmalar yapmıştır. Hititler Anadolu'nun köklü uygarlıklarından biridir. Bin tanrı ili olarak bilinirler. Pankuş meclisleriyle ön plana çıkmışlardır. Yunanlılar olimpiyatlarıyla ön plana çıkmışlardır. Cevabımız İskender olacaktır. İkinci sorumuz. Avrupa Hun Devleti ile Doğu Roma İmparatorluğu arasında yapılan Margus ve Anatolius Antlaşmaları hangi Avrupa Hun Devleti hükümdarı zamanında imzalanmıştır? Önce Margus Antlaşması imzalanıyor. Daha sonra Doğu Roma bunu bozunca yeni bir antlaşma imzalanıyor. O antlaşmaya da biz Anatolius Antlaşması diyoruz. Margus ve Anatolius Antlaşmalarıyla Bizans'ı vergiye bağlayan kimdir? Tanrı'nın kırbacı Atilla'dır. Balamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Beleda Atilla'nın kardeşidir değerli arkadaşlar. Uldız Anadolu'ya ayak basan hükümdardır. Rua Bizans'ı ilk kez yıllık vergiye bağlayan hükümdardır. Cevabımız Atilla olacaktır. Üçüncü sorumuz. Hazreti Ömer dönemiyle ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kudüs ve Suriye fethedilmiştir. Doğru mu? Doğru değerli arkadaşlar. Hatta Mısır'da alarak Kuzey Afrika'ya kadar ilerliyor. Beytülmal adıyla devlet hazinesi kurulmuştur. Bu durum bize neyi gösteriyor? Demek ki sınırlar genişlemiştir. Türklerle Müslümanlar komşu olmuştur. Çünkü Sasanilere son verildi. Müslümanların ilk deniz savaşı olan köprü, oho bunu bırakalım. Kahire yakınlarında Fustat adı verilen ordugah şehirlerini kuran kimdir? Hazreti Ömer'dir. Canlarım, Köprü Savaşı Sasanilerle yapıldı. Bu bir deniz savaşı değildir. Deniz savaşları genelde 3. Halife döneminde gerçekleşmiştir. 3. Halife kimdir? Hazreti Osman'dır. Dördüncü sorumuz. Büyük Selçuklu Devleti Veziri Nizamülmülk birçok şehirde Nizamiye medreselerini açarak amaçlarından hangilerine ulaşmak istendiği söylenebilir. 1. Devlet adamı yetiştirmek. 2. Batıni dediğimiz Hasan Sabbah'ın tarikatının önüne geçmek. Modern bir ordu söz konusu değildir. Burada eğitim veriliyor değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Bundan dolayı cevabımız C şıkkı. Medreseler hem devlet adamı yetiştirir hem de Hasan Sabbah'a karşı önlemler alınmasını sağlar. Beşinci sorumuz.
Osmanlı Devleti kuruluş döneminde eyalet askerleri sınıfında aşağıdaki birliklerden hangisi yer almaz? Azaplar, bekar askerlerden oluşurlar. Akıncılar keşif birlikleridir. Silahtarlar doğru cevabımız. Bunlar eyalet sınıfında değil. Tımarlı sipahiler genelde topraktan beslenirler. Yayalar ve müsellemler savaştan önce ordunun önünü açarlar. Bunlar da eyalet sistemi içerisinde. Ancak silahtar padişahın çadırını ve silahını korur değerli arkadaşlar. Bundan dolayı silahtar nerededir? Merkezdedir. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Rusya ve Avusturya ile 1736 ile 1739 yılları arasında yaptığı savaşta arabuluculuk yaparak Belgrad Antlaşmalarının imzalanmasını sağlayan devlet hangisidir? Hatta bu olaylardan sonra 1740 yılında bu devlete verilen kapitülasyonlar sürekli hale getirilmiştir. Hangi devlet? Peki Fransa. İran. Bu olaylardan sonra Kerden Antlaşması imzalanacak ve ilişkiler güçlenecek. İsveç bu dönemde İsveç Kralı Osmanlı'dan yardım istiyor. İngilizler bu dönemde Osmanlı ile araları iyi. İlerleyen zamanlarda Osmanlı topraklarına gözünü dikecektir. Hollanda önceki zamanlarda yani Karlofça Antlaşması'nda İngiltere ile beraber arabuluculuk yapacaklardır. Cevabımız Fransa olacaktır. Yedinci sorumuz. Merkezi otoriteyi artırmak için 2. Mahmut döneminde yapılan çalışmaların aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Asakiri Mansure-i Muhammediye ordusu Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra kuruldu. Amaç nedir? Savaşlarda üstünlük sağlamaktır. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra otorite güçlendi. Otoritenin güçlenmesiyle beraber ıslahatların önü açıldı. Vakayı Hayriye. Tanzimat fermanının ilanı mı? Oho, bunu bırak. Devlet dairelerine resmini astırıyor. Hocam bunun merkezi otoriteyle ne alakası var? Nasıl ne alakası var? Devlet dairelerinde herkes Sultan Mahmud'u görecek. Ne diyor Sultan Mahmud? Ben her yerdeyim. Hepiniz beni göreceksiniz. Herhangi bir rüşvette, iltimasta gözüm üzerinizdedir diyor. Korku var değerli arkadaşlar. Vilayetlerde redif birliklerinin kurulması günümüz jandarma birlikleridir. Asayişi sağlamak için. Ancak Tanzimat Fermanı'nı ilan eden Sultan Abdülmecit'tir. 8. sorumuz. Birinci Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin İngilizlerin Süveyş kanalını kontrol altına alınmasını engellemeye çalıştığı cephe hangisidir? Kafkas. Bu Kafkas olacak değerli arkadaşlar. Hemen değiştiriyorum. Hemen, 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 hemen. Bir hata olmuş. Kafkas cephesindeki temel amaç neydi? Rusya'yı bölgeden çıkarma, Bakü petrollerine ulaşmaktır. Kanal doğru. Irak itilafların amacı neydi? Petrolleri ele geçirmekti. Ancak Kutül Amare'de büyük bir yenilgi alıyorlar. Sonrasında toparlanıp Osmanlı'yı mağlup edeceklerdir. Suriye Filistin'de Mustafa Kemal'i görüyoruz. Yıldırım Orduları Komutanlığı'na yükselecek. Hicaz'da Fahrettin Paşa var değerli arkadaşlar. Yine burada Araplar İngilizlerle işbirliği yapıyor. Cevabımız Kanal cephesi olacaktır. Sonuç İngiliz galibiyeti. Çünkü İngilizler gerçekten bu dönemde çok güçlü değerli arkadaşlar. Hatta güneşi batmayan imparatorluktu. 9. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 1. İnönü Muharebesi'nin sonuçları arasında yer almaz? Küçük bir şifre vermiştim sizlere. Klasikleşmiş bir şifre. Bu bir sıralama değildir. Şifremizin adı milattır. Hatta özellikle bu şifreyi veriyorum ki sonraki sorularda takılmayın. İstiklal Marşı'nın kabulü Milli Marş olarak kabul edildi. Londra Konferansı'na katılım sağlandı ve itilaflar yavaş yavaş Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanımaya başladılar. Moskova Antlaşması SSCB ile imzalandı. Büyük bir müttefik kazanıldı. Doğru. Bunu da aldık. Hocam A ile T kaldı. A Afganistan ile dostluk mücadelesi, dostluk antlaşmasıdır. Peki hocam hangisi oluyor? Tekalif-i Milliye mi, Teşkilat-ı Esasiye mi? Devlet yeni kurulduğu için bu Teşkilat-ı Esasiye olur. Yani ilk anayasa olur değerli arkadaşlar. Peki hocam Tekalif-i Milliye ne oluyor? İşte burada düşmemeniz için Tekalif-i Milliye emirlerini şıkların arasına ekledik. Tekalif-i Milliye emirleri Eskişehir Kütahya Savaşlarından sonra Başkomutan Mustafa Kemal tarafından çıkarılmıştır. Amaç ne? Ordunun ihtiyacını karşılamak. Cevabımız D şıkkı. Anlaştık mı? 10. sorumuz. Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilişkilendirilen ve halkın bütün kesimlerine yeni alfabeyi öğretmek amacıyla topyekün bir eğitim öğretim hamlesi olarak değerlendirilen gelişme hangisidir? Şimdi yeni harfler kabul edildi ya, bu harflerin öğretilmesi gerekir. Bunun için açılan okullara biz millet mektepleri diyoruz. Türk Dil Kurumu'nun amacı nedir? Türkçeyi saflaştırmaktır. Türk Tarih Kurumu'nun amacı nedir? Geçmişe gidip incelemeler yapmaktır. İstanbul Üniversitesi Profesör Albert Malche'ın çabalarıyla kuruldu. Birinci Türk Dil Kurultayı zaten Türk Dil Kurumu'yla bağlantılıdır değerli arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü denemenin sonuna geldik. Devamı mutlaka gelecek sevgili arkadaşlar. Ben bu denemeleri özellikle konuları bitirenler için hazırlıyorum. Çünkü konu anlatımlarına geçeceğim değerli arkadaşlar. AYT konu anlatımları gelecek. Bu denemeler konuyu bitirenler için ve sınava yakın süreçte izlemeniz için yükleniyor. Tamam. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.